Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Yeşildirek mahallesinde meydana gelen taşlı sopalı kavgada ilk belirlemelere göre 4 kişi yaralandı.
Olay Şanlıurfa'nın Haliliye ilçesine bağlı Yeşildirek Mahallesi 430. sokakta meydana geldi. Edinilen bilgilere göre iki grup arasında bilinmeyen bir nedenden dolayı sözlü tartışma yaşandı. Yaşanılan tartışma kısa süre içerisinde taş ve sopalı kavgaya dönüştü. Kavgayı gören mahalleli durumu hemen polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Kısa süre içerisinde olay yerine gelen polis ekipleri kavga eden grubu güçlük ile ayırdı. Kavgada ilk belirlemelere göre 4 kişi yaralandı. Olay yerine gelen 112 acil sağlık ekipleri ilk müdahalenin ardından yaralıları hastaneye kaldırdı. Güvenlik güçleri mahallede geniş güvenlik önlemi aldı. Polis ekipleri ise kavga ile ilgili soruşturma başlattı.